Geliyor. Huzurlarınızdaki ay yıldızı gökyüzüne taşıyan, eğilmez başların, bükülmez kolların fatihi. Huzurlarınızda al bayrağının rengini semaya kazıyan, Türk'ün göklerdeki sarsılmaz gücü, Türk'ün göklerdeki kudreti, hem Türk hem de solo Türk. İrkilmez, irkilmez ata çocuğu irkilmez. İsterse hayat zehr olsun, isterse refah kahrolsun. İsterse geçinmek için bir dilim kuru ekmek geçmesin elimize. Halel gelmez bizim ateşimize. Türk, Türkiye'nin en büyük bayrağını gökyüzüne taşıyarak bir jet uçağının atabileceği en yavaş tono ile Türk milletinin neleri başaracağını gösteriyor. Şu gelişe bakın. Ne kadar da heybetli, ne kadar da mağrur. Şimdiye kadar rüzgar, G kuvveti, irtifa gibi dinamikler limitteydi. Şimdi ise F on altı uçağının otuz saniye süresince terste uçma limitinin sınırlarında. Damarlarındaki asil kan ayaklarından başına hücum ederken Cumhuriyet meşalesini sonsuzluğa taşıyacak. Kutsal bir ateşim ki ben sönmez. İnanın, inanın Mustafa Kemaller tükenmez. Ters geçiş tono, hareket, şimdi. Sürat yüksekken keskince yapılan dönüşler sonucunda oluşan vücut ağırlığının dokuz katı bir yüke maruz kalacağı dokuz G'lik, evet tam olarak dokuz G'lik keskin dönüş hareketi için hazırlanıyor. Vatan için çarpan yüreğiyle, vatan için çırpınan kanatlarıyla, Peygamberimizin müjdelediği Fatih'in nesli, her neferi Mustafa Kemal gibi, Mustafa Kemal'in askeri. Ey Türk oğlu Türk! İnleterek yeri göğü, sağlam çiz hudutları.
Gökyüzüne imzasını atacağı en özel hareketi için hava savunma füzelerinden kurtulmasını sağlayan ateş toplarıyla şahin tırmanışı ve alçalışı için yeryüzüne yamanarak geliyor. Asilliğin ve gücün göstergesi siyah renkli kartalım. Hem Türk hem de solo Türk'üm. Ufkun bittiği yerden tüm Türkiye'ye Cumhuriyet'in doksan ikinci yılını müjdeliyor. Yüksel Türk, senin için yüksekliğin hududu yoktur. İşte sürat, işte güç tırmanışına başlıyor ve gökyüzüne imzasını atıyor. Türk Hava Kuvvetlerimizin yüksek standartlardaki eğitimini ve uçuş emniyetini yansıtan telsiz konuşmasını aktarıyorum.
Her zaman başınızı dimdik tutacağımıza söz veriyoruz. Ve ay yıldızımızı bütün dünyada yürekleri titreterek, yeri göğü inleterek dalgalandıracağız.
Gücün sesten önce geldiği yüksek sürat hareketi için bin iki yüz kilometre hızla otuz metre yükseklikten sağınızdan geliyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Buram buram mertlik kokan Anadolu'ya selam olsun. Havasına, suyuna, efelerine selam olsun. Kafkaslara, Yemen'e, Çanakkale'ye, Samsun'a, Erzurum'a, Sivas'a, Ankara'ya, Anıtkabir'e, Sarı Zeybek'e, Mustafa Kemal'e selam olsun. Tarihe sığmayan şanlar, bayrağa renk veren kanlar, ölümden korkmayan canlar duysun. Yurdumun en güzel bayramı bugün. Haydi efeler!
Kıtasında etkin, bölgesinde lider hava kuvvetlerimizin envanterinde bulunan en yüksek performanslı jeti F on altı uçağının dik tırmanabilme kabiliyetini izliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanım, dünyanın birçok yerinde F on altı uçabilir. Dünyanın birçok yerinde pilotlar bu hareketleri deneyebilir. Ama bu dalışı yapmaya bir Türk'ün hem de solo Türk'ün yüreği gerekir. Bugün özgürlüğün sesi işliyor içimize. Solo Türk tonosuyla estetik üçüncü boyutta. İniş kalkış süratimiz olan üç yüz kilometreden daha düşük bir süratte sadece yüz elli kilometre hızla on üç tonluk F on altı uçağının bugün solo Türk farkıyla gökyüzünde asılı kaldığına tanık oluyorsunuz. Kartal göğsünü kabarttı mı gökyüzünün hakimi olduğunu bildirir. Solo Türk'üm şimdi göğsünü kabartarak yaklaşıyor ve onurla takdim ediyorum. iki bin on beş yılı Solo Türk gösteri pilotu Yüzbaşı Yusuf Kurt.
Sayın Atam ve aziz şehitlerimiz, Cumhuriyeti sizler kurdunuz, onları yaşatacak olan bizleriz. Bu uğurda ya istiklal ya ölüm.
Terörle mücadelede canlarını hiçe sayan aziz şehitlerimiz, Türk Hava Kuvvetleri'nin ana muharip gücü F on altılarımızla bir şafak vakti yurt içinde ve yurt dışındaki sayısız hedefi tek seferde tam isabetle vurduk. Emanetiniz ay yıldızımızı daima en yüksekte tutacağımıza and içiyoruz. Ruhunuz şad olsun. Burada inancımız huzurlarınızdaki ay yıldızımız kadar büyüktür.
Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. En iyi uçuş ve tasarım ödülüne sahip olan Solo Türk, bu başarısını tüm silah arkadaşlarıyla paylaşıyor ve milli değerlerimizden semboller taşıyan eşsiz tasarımını sizlere göstereceği köşeli tonu için yaklaşıyor. İmanlı göğüslere karşı dağlar duramaz. Coşarsak selimize dünyalar bent vuramaz. Türküz, düşman üstüne işte böyle akarız. yetmiş sekiz milyon ateşiz. Büyürüz, sönmeyiz. Ey ölümsüz Atatürk, şerefisin milletin. Bekçisiz tek kalsak, inan Cumhuriyetin. Gösterimizi sonlandırmak için, final için tam karşınızdan geliyor. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Dalgalan sen de şafaklar gibi. Ey şanlı hilal! Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun. Arz ederim.